Cezaevinin kapalı görüş bölümleri şu arka tarafa geliyor. Yok, mahkum arka tarafta. Mahkum arka tarafta, görüş yapacak olan kişi buraya geliyor. Buradan ama mahkumu net de göremiyor. Yani mahkum onu ne kadar net görüyor. Bir de öbür taraftan bakacağım birazdan. Bu şekilde kapalı görüş alanı, sesi duyuyor sadece. Böyle bir sürü oda ama mahkum göreceği ziyaretçisini sanırım net göremiyor. Yani burası gelen ziyaretçilerin görüş bölümü. Şimdi bir de mahkumların görüş bölümüne geçeceğim. Bakalım mahkum ne kadar netlikte görebiliyor. Arka tarafta da herhalde mahkumların girişi olacak. Onların netliğine kadar. Ha, o girişi göstermemişler ama. Yani o bölüme nereden giriyor mahkumlar? Evet. Ha, arka taraftan koğuştan geliyorlar. Arkadan koğuştan geliyorlar ve o bölüme giriyorlar. Ama görüş net değil.